Azerbaycan komünistlerinden Behbut Şahanski de bizimle beraber trende meğerse Moskova'nın emri üzerine bizimle yapılacak muahedede Azerbaycan'ı temsil için geliyormuş. Bunu gizlice bize söyledi. İyi malumat, ona göre hareket edeceğiz. Biz ise Ruslarla olan muahedeye Azerileri, Ermenileri sokmak istemiyoruz. Sebebi Azerileri Rus idaresinde kabul etmiyoruz. Ermenileri müzakereye alırsak Gümrü muahedesi tadil olunur. Bu ağır muahede şimdilik Ermenilerin sırtında durmalı. Ruslar Moskova'ya bir Ermeni delegesi de getirmişler. Onu da Moskova'da öğrendik. Behbut'un yanında bir Türk kadın var. Kalıplı, güzel bir kadın. Hemşirem diyor. Bir gün masasının üstüne bir takım kutular konmuş, tesadüfen gözüme ilişti. Bohembin denen meşhur bir artman ilacın ampulleri. Anlaşıldı, metresi. Tren Raskov'da bir gün durdu. Ertesi gün de, daha ertesi gün de. Hasılı üç gündür duruyor. Vaka Bolşeviklik ile Rusya'da her şey alt üst olmuş, nizam ve intizamdan eser kalmamış. Şimendiferlerin kanepelerinde kumaş veya derileri bile kesilip kesilip çalınmış. Vagonlar bitlik içinde, evlerin kapılarının kilitleri bile sökülüp çalınmış. Rusya'dan Karadeniz sahiline bizim kaçakçılar motorlarıyla eşya getirip satıyorlardı. Bunların içinde halılar, gümüş takımları, gümüş çatal bıçak, hatta kapı kilitleri de olduğunu görmüştüm. Bizim askerler harp esnasında hangi hanede otururlarsa onun kapılarını söküp yakarlar. Aynı hal Rusya'da da var. Trenlerde intizamla sefer edemiyoruz. Vaka Rusya'da Bolşeviklik intizamsız ama üç gün bir istasyonda beklemek normal bir şey değil. Yusuf Kemal'e söyledim. Ne olacak, bir mani vardır, gideriz dedi. Bir gün daha geçti, yine oradayız. Yine bu işe bir baksan dedim. Ben ne yapayım dedi. Reis sensin, bunda da pek kıskançsın. Bir ay burada kalsak ne yapayım mı diyeceksiniz dedim. Bu sefer Behbut'a söyledim. Dolaştı, bizim trenin başına marşandiz diye bir levha yapıştırılmış olduğunu görmüş, geldi söyledi. Halbuki bu hususi trendi. Demek işte bir sui niyet yahut hiç olmazsa yanlışlık. Yusuf Kemal'e gidip istasyon şefinden izahat iste dedim. Ben yapamam dedi. Öyleyse niye reis oldun? Bunda korkacak ne var? Heyetin reisi sıfatı ile Çiçerin'e telgraf çek. Neyse zar zor Behbut'la gitti. Şef telgrafı da kabul etmemiş. Acayip şey. Neyse herif mesuliyet ile korkutuldu, telgraf gitti. Meğerse istasyon şefi Ermeniymiş. Burada Ermeniler çokmuş. Vaktiyle hürriyet edip Nahçıvan namı ile bir ufak şehir de meydana getirmişler imiş. Ermeniler Türk'e ezeli ve ebedi düşmandırlar. Herhangi bir neferine nerede ve ne zaman olursa olsun fırsat düşerse Türk'e fenalık yapar.
Bila istisna Ermeniler bu fikirle meşbudur. Bu da bizi burada hiç olmazsa bir iki hafta tutmak, bize eza, cefa etmek, bu sayede belki muahedenin yapılmasına mani olmak istemiş olacak. Telgrafımıza cevap geldi. Özür dileniyor. Ve derhal hususi tren olarak yola çıkarıldık. İşte bu da Türklere mühim bir derstir. Gidiyoruz. Bir aralık yolun ortasında geri gitmeye başladık. Sebebini anlayamadık. Herhalde mühim bir sebep olacak. Arkadaki istasyona gelip başka bir yol alarak Moskova'ya doğru yollandık. Onun da sebebini öğrendik. Bir müddettir Harkov civarlarında bir Rus kadın türemiş. Başına adamlar toplayıp çete teşkil etmiş. Müthiş Behbut'un düşmanıymış. Öteyi beriyi trenleri basarmış. Erkeklerin tenasül uzuvlarını muayene eder, sünnetli bulduğunu Yahudi diye kesermiş. Bizden evvel hareket eden bir treni basmış. Bizim trene haber yetişmiş. Trenimiz geri geri kaçmış. Maazallah büyük bir beladan kurtulmuşuz. Karı bizi de muayene edecek, sünnetli bulacak, kıtır kıtır kesecek. Müslümanız desek dinlemeyecek. İkisi de aynı şekildir. Bize belalar varmış. Ne felaketli bir işe girmişiz. Vatan yolunda bir tehlikeden ötekine koşup duruyoruz. Vaka Yahudiler sünnette lecan denilen haşefenin altındaki deriyi keserler. Müslümanlar ise kesmez. Bunu herkes bilmez. Hatta hekimler. Ben âlâ bilirim. Mütehassısım ve vücudum o anda burada bir nimet. Ama o anda çetebaşı karıya bunları anlatmanın ve gösterip bizimki başka diyerek kandırmanın imkanı var mı? Neyse, verilmiş sadakamız varmış. Trendeyiz. Bir gün yemek salonuna geçtim. Kız yemeyecekti, karı yok. Yemek yedim, kompartmanıma döndüm. Bizim kapı kilitli. Tuhaf şey. Dolaştım durdum seslendim. Hiç cevap yok. Biraz bekledim. Hazret ter içinde yüzü gözü kıpkırmızı çıktı. Ulan bu ne dedim. Baktım gidiyor. Baktım karı da yanımızda. Anlaşıldı. Menfur, namussuz, edepsiz ilahir ağzıma geleni söyledim. Herif pişkin. Cevap bile veremedi, kaçtı. Kız karının yanında garantiydi. Onu yemek vagonuna def etmişti. İşi görmüşler. Memduh Şevket'in yüzünden bir boynuz takmış olduk. Herkese söyledim, herkes güldü. Ben de doğrusu sonra güldüm. Olur iş değil. Kafkasya dağlarından sonra Moskova'ya kadar Rusya dümdüz. Bir step, bozkır. Burada şimendifer inşası ne kolaydır. Bunu gördükçe bizde de böyle olsaydı diyordum. Her taraf ekili ve orman. Moskova'ya geldik. Bir müfreze asker ile istikbal edildik. Türk sefareti binasına vardık. Gayet güzel bir bina. Kaloriferlerine varıncaya kadar var. Bir zenginin imiş, hükümet zapt etmiş. Türkiye için sefarethane yapmış.
Ali Fuat adamlarıyla buraya yerleşti. Biz de Yusuf Kemal ve adamlarımızla bu binanın yanında yine sefarethaneye ait ve keza kaloriferli ve banyosu olan diğer bir binaya yerleştik. Her birimiz için miktarı kafi odalar vardı. Hükümete gidip as de prosens yaptık. Ve hem ishari mahiyette birkaç müzakere yapılmasını rica ettik. Görüştük. Ruslar Rusya, Azerbaycan ve Ermeni ile ahir delegelerinin konferansta hazır bulunmasını teklif ettiler, reddettik. Ve dedik ki, biz yalnız Rusya ile muahede akdine geldik. Ermenilerle muahede zaten var. Epeyce uğraştılar. Baktılar olmuyor, fikrimizi kabul ettiler. Rus delegelerini tayin ettiler. Çiçerin ile Karahan. Vaka Hariciye Komiseri Çiçerin, Karahan ise muavini ama Karahan da pek nüfuzlu. Adeta hariciyede iki komiser var. Biri bir yere giderse diğeri hariciye komiserliğini yapıyor. Muahedeleri de hep bu iki adam yapıyor. Karahan Ermenidir. Adı Türkçe ama Ermenilerde böyle Türk adı çoktur. Yusuf Kemal'in Van'ın Ermenilere terki hakkında getirdiği Rus teklifi ve uğradığı akıbet malum. Bu sebeple delegenin birinin Ermeni olmasından korkmuştum. Yusuf Kemal'e Van işini ortadan kaldırmak için evvela bu Karahan'ı murahhas kabul etmeyelim dedim. Yusuf Kemal, nasıl söylerim, vahim bir iş, karşı tarafın müracaatına karışmaya hakkım da yoktur dedi. Vaka da doğrudur. Hele Karahan, Komünist Merkezi Umumisinde nüfuzlu bir şahsiyet. Böyle bir teklif vahim olabilir. Fakat bizce en mühim olan Ermeni işi içinde lazım. Çiçerin'e söyledim. Biz buraya Ermeni ile değil, Rusya ve Ruslar ile müzakereye geldik. Karahan Ermeniymiş. Bizim için onu murahhas olarak kabul etmek mümkün değil. Ne itiraz etti ne de bir şey söyledi. İki gün sonra murahhasların Çiçerin ile Celal Korkmazov yani Korkmazoğlu olduğunu bize tebliğ ettiler. Şükür bu müşkil de kolayca hallolundu. Celal Kumuk'tur. Meğerse Ermeniden domuz Ermeniymiş. Göreceğiz. Şimdi Ruslar ile baş başa konuşacağız. Şekil ve usule dair konuştuk. Teşkilat yaptık. Bunlar hariciye nezaretinde oldu. Diğer asıl celseler için Moskova çayı kenarında ve Kremlin sarayının karşısında gayet mükellef saray gibi bir binayı tahsis ettiler. Öyle mükellef ki bütün duvarlar eski Acem halıları ile örtülü. Enver Paşa da bu binanın bir kısmında misafir. Ruslar Enver Bey'e çok iyi baktılar. Karahan'ın karısının da Enver'e aşık olduğu söyleniyor. Moskova'da Doktor İbrahim Tali var. Kim yollamış, nasıl gelmiş bilmem. Galiba Bekir Sami Erzurum'dan götürmüş. Bu adam Dürzüdür. Cebeli Lübnan'dan gelmedir.
Keza orada Miralay Seyfi'yi bulduk. Fikrine müracaat ettiğimiz şeylerde gayet güzel fikirler serdetmiştir. İyi bir asker. İbrahim Tali'den başka daha bir takım İttihatçılar da var. Galiba mütareke iptidasında Enver Rusya'ya kaçınca arkasından bir takım adamları da oraya gelip etrafında toplanmışlar. Mesela amcası Halil burada, Bedri burada, Cevat adında binbaşı yanında. Bu eskiden yaveriymiş. Cemal Paşa buradaymış, Afganistan'a gitmiş. Cemal'in mahiyetinde bizim Rusya'daki eşberlerden neferler, zabitler ve yaverleri varmış. Pek dirayetli ve azametli yaşıyormuş. Bunları Rus hükümeti besliyor. Ama niçin? Bu bir sır. Neyse sırrı öğrendim. Ruslar bunları kendilerine minnettar kılmışlar. Bunlar da komünist olmuş. Bir gün Türkiye'ye bunları bir kuvvet ile yollayıp Mustafa Kemal'i devirecekler. Türkiye'yi Bolşevik yapacaklar. Gaye bu. Hatta bir aralık Enver'i Budinyo kumandasında bir süvari fırkası ile Kafkasya'dan içeriye bile sokmak istemişler. Enver başına topladığı bu adamlar ile çalışıyor. Moskova çok soğuk. Sıfırdan aşağı yirmi derece ve daha ziyade. Pencereler iki kat. Dış kat camları kamilen buz tutmuş. Dışarısını görmek mümkün olmadığı gibi bunları kazıyıp çıkarmak da mümkün değil. Ama hoş şey. Vaktiyle fizik okurken suyun muhtelif billurlar halinde buz olduğunu okumuştuk. Şimdi aslını görüyorum. Adeta binbir şekil. Ne güzel manzara. Arada bunları seyrederdim. Bereket versin kalorifer var. Don havzası kömür dolu iken Ruslar işletemiyorlar, kömür yok, odun yakılıyor. Demek ormanları kırıyorlar. Bizdeki aynı hal. Birkaç defa odunsuz kaldık, perişan olduk. Tuhaf, beş yıl Mısır cephesinde yandıktan sonra İstanbul'a geldim. On sene şiddetli bir kış oldu. Fakat bunun yanında sıfırdı. bin dokuz yüz on dokuz kışının bir kısmını Anadolu yaylasında geçirdik. Buraya geldik. Kış derecesi her yerden ziyade. Daha bu kadar şiddetli bir kış ömrümde görmemiştim. Lakin hiç müteessir olmuyorum. Bir nezle dahi olmadım. Romatizma gibi şeyler de yok. Bunun sebebi rutubetten eser kalmamış olmasıdır. Rutubet olmayınca sıcak ve soğuk çok tesir etmez. Hiç de hastalık yapmıyor. Ancak arkamdaki kudret derisi kürk bir bestun gibi arkamda hafiftir. Evvelce İstanbul'da iken omuz, kol ve baldırlarımda kışları asabi romatizma ağrıları mevcuttu. Kalın fanileler giyinmek suretiyle barınabilirdim. Kahire'de bu ağrılar tamamıyla geçmişti. Dondum, Moskova'nın bu kışına da mutavaat ettim. Yine eski romatizmalar nüksetmedi. Hep Kahire sayesinde galiba.
Açık hiçbir dükkan yok. Ne yiyecek ne başka eşya satın almak mümkün değil. İnsan bazen yorulursa yorulur. Üşüyor da. Bir kahvehane arıyor, yok. Şimdi anlıyorum ki kahvehane lazım şeymiş. Her mahallede hükümet bir dükkan açmış, erzak koymuş. O mahalleye burası yiyecek veriyor. Parasız veriyor. Hükümet köylünün zahiresini parasız alıyor. Halka da parasız dağıttırıyor. Müzakere mahalline otomobille gidiyoruz. üç dört saat sonra dönüyoruz. Celseye giderken bu dükkanların önünde yığılmış ve hat halinde ikişer ikişer dizilip elli metre kadar bir insan dizisi olduğunu görüyoruz. Döndüğümüz vakit bu diziyi ancak otuz yirmi metreye kadar inmiş buluyoruz. on yaşında çocuk, kadın, yetmişlik ihtiyar, her cinsten var. Karın üstünde ve altında saatlerce bekliyorlar, titriyorlar. Sonra ne alsalar beğenirsiniz. Bir veya iki avuç bir nevi darı, yarım veya bir dilim hiç mesabesinde hamur gibi bir ekmek. Hepsi bu. Halk aç. Hiç kimsenin benzinde kan yok. Herkes avurdu avurduna geçmiş, çökmüş, yüzü kül rengi olmuş. Herkes kederli. Bu hal bir yabancının derhal gözüne çarpıyor. Moskova'da gülen bir adam görmedim. Meğerse Bakü cennet imiş. Orada karnı tok, yüzü gülen adamlar vardı. Burada kimsenin yüzü gülmüyor. Akşamları halkın yemeği sade şekersiz çaydır. Rivayet ettiler ki, anaların gıdasızlıktan çocukları ekseriyetle cansız, tırnaksız doğuyormuş. Komünistlik bu mu? Tüylerim ürperdi. Bir milletin şu azim felaketine içim acıdı. Aman iyi olmuş da Mustafa Kemal'in önüne durmuşum. Komünistliği ilan ettirmemişim. Köylünün mahsulü elinden alındıkta, ekim satım yasak olduğundan hasıl etmiştir. Fabrikaları da patron malı diye harap ettiklerinden ve patronları öldürdüklerinden, dahili harpler ve salgınlarda birçok mütehassıs ameleyi ifna ettiklerinden bunlarda da mahsul yok. Koca Rusya müthiş bir iktisadi buhran içinde inleyip ölüyor. Bu da aşikar görülüp duruyor. Bu ahval tabiyetiyle halkı bir hükümet sitesinden tedirgin etmiş. Hatta bizzat amele hükümetten nefret etmektedir. Tutunmak için Komintern'in yani Merkezi Umumisinin Çinlilerden askeri var. Hatta biz orada iken amele isyan etti, bu asker ile tedip ettiler. Bu adamlar müthiş vurucu. Böyle bir isyanda baş olanlardan üç beş kişi idam ve beş onu da hapsedildi. Her yerde adet böyledir. Bunlar dört beş yüz ameleyi tevkiften sonra birden katliam etmişler. Korkunç. Bize her gün her birimiz için bir avuç darı yarım dilim o çamurdan ekmekten veriyorlar. Bu darıdan Ruslar çorba yaparlarmış. Ekmek o kadar kara ki hem de elde tutulmaz, ufalanıyor.
Biz güya diplomatik bir heyetiz. Bize halktan iyi bakıyorlar. Bazen balık konservesi veriyorlar. Fakat hem az hem de bazısı kokmuş çıkıyor. Gelsin bizim kavurma ile pilav. Bize can verdi. Ah ne diye birkaç çuval da un getirmedik. Yusuf Kemal bunu da bilmeliydi. Kayseri'nin pastırması sırım. Yine aşk olsun diyeyim, Ruslar nadir de olsa et verdiler. Böylesini görmedim. Etler o kadar da zayıf ki bir kadit duvara çarpsan yapışacak. Bir gün haber aldım, arada piliç de veriyorlarmış. Ali Fuat piliç seviyormuş. Düşündüm ona veriyorlar. Hain bizim piliçleri de yedi. Yiyor demek. Söyledim, istedim. Hatta onun ak ekmeğinden de yedik. Ağlamayan çocuğa meme vermezler derler. Ağlamalı, istemeliymiş. Doğrudur, somurtmaya gelmez. İnsan daima ezilir. Dünyanın adeti bu. Halkta bu kara sefalet var. Hükümette aksine büyük bir şiddet var. Çeka diye bir şey var. Bu birbirini yakalıyor, isticvap ediyor, muhakeme ediyor, hüküm veriyor, sonra da tabancasını çekip öldürüyor. Yani Çeka denen adam hem polis ve jandarma, hem müstantik, hem hakim, hem cellat. Hepsi birden. Böyle adalet hiçbir asırda, hiçbir yerde görülmemiştir. Hükümetleri de umumiyetle idamdır. Tatarlar bize böyle türlü vakalar hikaye ettiler. İnsanın tüyleri ürperiyor. Doğrusu Moskova'da bulunduğum müddetçe diplomatik mesasına rağmen kendimi kurulmuş bir cehennem, ani bomba üstünde oturuyordum zannettim. Bu memleket değil, cehennem. Ben böyle olursam ya zavallı halk ne haldedir? Bir de Çekaların bu tarzından dolayı nice şahsi garezler kazanı kaynamış, nice insanlar öldürülmüştü. Mesela bir Çeka bir adamın karısını severse derhal kocasına bir leke sürüp öldürüyor, karıyı alıyor. Bana böylesine numune gösterdiler. Fuhuşu şiddetle yasak etmişler. Bir tane bile kerhane veya hususi fuhuş yeri yok. Çünkü yakaladıklarını idam etmişler. Fuhuş yapıp idam olunmaya ne hacet var? İki şahitle hükümete gidiniz, yirmi gün için evleniyoruz deyin, mesele halloldu. yirmi gün sonra karı da resmen böyle ayrılıp başkası ile yine böyle resmi fuhuş yapmış. Zavallı Marksizm nazariyeleri kitapta pek cazip iken, ameli hayata tatbikinde açık ve böyle nice ve ne feci vaziyetler yapmaktadır. Sosyetenin selameti böyle mi olmalıdır? Komünist fikirlilerin aklına şaşarım. İçki de yasak. Bunun da cezası çok ağır. Vodka'ya pek düşkün ve pek sarhoş olan Rus köylüsü ve halkı bu yönü terk etmişler. Evlerinde imbik gibi bir şeyler yapıp vodkayı istihsal etmişler, yine içmişler. Çiçerin'in bana söyleyişine göre bundan kar değil zarar hasıl olmuş. Çünkü bu vodkalar aşağı ve zehirli vodkaymış.
Ben eskiden kalma burjuvazi ameleler ve aileler ile temaslar yaptım. Temaslarım bana gösterdi ki Ruslar Yahudileri hiç sevmiyorlar. Çarlar zamanında da böyleymiş. O vakit Rus ya da Yahudiler hiçbir vatandaş hukukuna malik değillermiş. Bir şehirden diğer şehre bile gidemezlermiş. Her şey onların elinde. Hükümet daireleri, mesela hariciyeyi görüyorum. Onlarla dolu. Bir de bu dairelerde çocuk memurlar çok. Sebebini sordum. Eski memurların çoğu çarcı diye azledilmişler. Bu çocuklar gelmişler yerlerine. Bir memur yerine beş on çocuk. Bu da işleri alt üst etmiş. Moskova'da komünist demek Yahudi demektir. Rus ahalisi Yahudilere öyle bir diş biliyor ki, eğer bir gün inkılap olursa öyle doğrarlar ki Rusya'da ilaç için tek Yahudi kalmaz. Rusların ağzından birçok defa böyle işitmiştim. Uzun zamandır kadın gördüğüm yok. Böyle bir zamanda fırsat zuhur ederse erkek baştan çıkar. Kadın da böyle olsa gerek. İşte karı koca hesaplarını buna göre yürütmeli. Birbirinden ayrılmamalıdır. Bir gün bize Tevfik Rüştü gelmişti. Yahudi kırmızı kadife tepeli Bolşevik kalpağı yine kafasında. Kendisine kadınsızlıktan şikayet ettim. O ondan kolay ne var diye ve hakikaten akşama iki kadın ile geldi, yedik içtik. Bu kadınlarla yattık. Yaşasın Tevfik Rüştü, iyi adamdır. Daima gönül yapar. Nitekim üç beş yıldır da Mustafa Kemal'in gönlünü yapıyor. Ankara'daki hanesini ona kerhane yaptı. Düşmez kalkmaz bir hariciye vekili oldu. Sanki hariciye Allah'ı. Tevfik Rüştü Soysallı dolaşıyorlar. Soysallı mühim tarzda yürür. Tatarlar, Buharalılar gibi Türkler ile temasta bulunuyoruz. Ciddi ve ilmi malumat elde ediyoruz. Demek hakikaten vazifesini yapıyor. Tevfik Rüştü sade sessiz dolaşıyor. Sade komünistlik taslıyor. Komünistler ile temas arıyor. Nihayet Merkez-i Umumiye azasına ait otelde yatak da aldı. Fakat biraz sonra komünistlerden hakaret görmeye başladı. Otelden bile dışarıya attılar. Bunun sebebini kendisine sordum, söylemedi. Ama şu olsa gerek. Bu adam gayet hafif meşreptir. Basit bir tahsil, hiçbir fikir sahibi değil. Müthiş şarlatanlık, yalan dolan. Hele bir hali var ki hepsinden baskın. Bir mühim meselede şimdi söylediği bir fikri beş dakika sonra yine aynı adamlar arasında tamamıyla aksi olarak söyler. Bundan hiç sıkılmaz. Bu hali herkese hafif meşrep, saçmacı bir adam olduğu fikrini verir. Hiçbir sözünde durmaz. Sözü sohbeti on para etmez. Galiba bu halleri oradan kovulmasına sebep olmuştur. Bir gün Soysallı bize geldi. Biz de muahede müzakerelerine iştirak etmeliyiz dediler. Sizin böyle bir vazifeniz yoktur. Eğer Ankara emir verirse pekala dedik. Uğraştılar, baktılar ki olmuyor, vazgeçtiler.
Bilhassa Tevfik Rüştü'den korkmuştum. Çünkü ne görüşürsek gidip Ruslara söyleyecek. Bunu hıyanet diye yapmaz, ona kaniyim. Boşboğazlık, marifet yapmak, malumat satmak gibi sevk-i tabiiyle yapar. Boşboğazlığı pek meşhurdur. Hiç sır saklamaz. Zaten yüzü tenazursuz, cemcemesi pek bozuk, mütereddi bir insandır. Normal değildir. Hem de renginin siyahlığı, dudaklarının iriliği ve morluğu, yüzünün haliyle çingeneye benzer. Soysallı buna nispetle pek ciddidir. Fakat onun sözüne, ahlakına da itimat etmek mümkün değil. Hem de hırçın, saldırır bir insan gözüküyor. Tevfik Rüştü ise ateş görmüş bal mumu gibi. Bir yumuşak, eğilir bükülür hali gibi tatlı dilli bir dalkavuktur. Ben Soysallı'nın kendisini pek iyi tanıyorum. Ama herkeste onun ahlaksızlığına dair ittifak-ı ara var. Neyse Soysallı Buhara'ya doğru bir turne yaptı. Oralarda Türkler kendisine birçok halı, deri hediye etmişler. Rivayet ettiler ki bir vagon dolusu olmuş. Batum'a getirmiş. Oradan gizlice İstanbul'a geçmiş, demek satıp iyi bir ticaret yapmış. O vakit bizimkiler için İstanbul'a gitmek büyük bir nimet idi. Soysallı sonra Ankara'ya gelmiş. Bir şeye uğramamıştır. Ben helal olsun dedim. Zaten çalmış, hakkıdır. Çünkü oralarda güzel malumat toplamış. Bunları hariciyeye raporlar halinde vermiştir. Sonra ne olmuş bilir misiniz? Bu raporlar bizim hariciyeden çalınıp Ruslara verilmiştir. Soysallı Ruslarca turfa olmuştur. Ali Fuat, Yusuf Kemal ve benim aramda alt üst rekabeti var. Beni en alta koymak istiyorlar. Neyse Yusuf Kemal benim maarif vekili olmam dolayısıyla üst olduğumu Ali Fuat'ı kabul ettirdi. Evraka öyle yazıldı. Hem mühim mühim işler yapıyoruz hem de ne çocuğuz. İnsan adi mahluktur vesselam. Muahede müzakeresi celsesine sefarete mahsus otomobille gidiyoruz. Şeref yerine bazı sağa oturmak hususunda ikisi rekabet yapıyor ve birbirinden evvel gidip sağa oturmaya gayret ediyorlar. Ali Fuat ne kadar olsa babacan, Yusuf Kemal öyle değil. Sağa oturmazsa suratını asıyor. Üç gün görünmüyor. Nemrut suratı ona nispetle gül yüzü, melek yüzü. Bir şey de söylemiyor. Çünkü izahı ayıp. Ben onların karşısında oturuyorum. Bir gün bunlara bir azizlik yapmak aklıma geldi. Hem de zıttı ile. Bütün katipleri filan topladım. Dedim ki, Palas d'Honneur için büyük bir rekabet vardır. Siz pencerelerden seyredin. Bakın ben ne yapacağım. Gülersiniz. Yusuf Kemal ve Ali Fuat'tan evvel indim, sağa oturdum. Acele koşar halde Yusuf Kemal geldi. Beni sağda görünce durdu. Yüzü de kızardı. Tabii penceredekiler gülmüşlerdi. Ben de içimden güldüm. Biraz durduktan sonra hiddetle, çık soluma otur, kibrin kırılsın dedim. O sırada Ali Fuat da hiddetle geldi. Ne yapacak? Önüme oturdu. Sonra ben güldüm. Ali Fuat da güldü ve bana Ali Fuat, komiteci seni dedi. Yusuf Kemal yine gülmedi. Yine somurtuyor, suratı sekiz karış. Kime ne? Kendine ediyor. Bana bir şey söyleyemiyorlar ya. Soluma oturdu ya, sen ona bak.
İlk muahede celsesine gittik. İlk ihzari muvaffakiyet. Memnunuz. Çiçerin celseye riyaset ediyor. Müzakere Fransızca oluyor. Çiçerin'in sağında Korkmazov, solunda sıra ile Yusuf Kemal, ben ve Ali Fuat varız.